Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kış boyunca saklayıp tüketebileceğiniz közlenmiş jalapeno biber turşusu hazırlıyoruz. Özellikle kahvaltıda tüketebileceğiniz bu turşunun yapımı oldukça kolay. Dilerseniz yapılışına geçelim. İlk olarak biberlerimi yıkadım. Suyunu süzdükten sonra közlemek için tavama alıyorum. Biberlerimi çevirerek közlüyorum. Dediğim gibi hem kahvaltıda hem et yemeklerinin hem balık yemeklerinin yanına çok yakışan bir turşu. Denediğinizde beğeneceğinizi umuyorum. Biber seçimi yaparken özellikle taze olmalarına özen gösterirseniz daha güzel sonuçlar elde etmiş olursunuz. Biberlerim közlendi. Şu an servis tabağına alıyorum közlenmiş biberleri. Yapımı oldukça kolay. Çok fazla zamanınızı almayacaktır. Kavanozlama işlemine geçelim. Yarı kısma gelene kadar kavanozlarımızı dolduralım. 500 milimlik kavanoz kullandım. Arzuya göre 1 litrelik kavanozlarda kullanabilirsiniz. Yarı kısma geldiğimde 2-3 diş sarımsak ilave ediyorum. Tekrar üzerini közlemiş olduğumuz biber ile dolduralım. En üst kısma yine 2-3 diş sarımsak ilave edelim. Her bir 500 milimlik kavanoz için 1 tatlı kaşığı tepeleme kaya tuz ilave edelim. Her bir 500 milimlik kavanoz için yarım çay bardağı zeytinyağı ilave edelim. Kavanozun kalan kısmını sirke ile dolduralım. Su kullanmıyoruz. Sadece sirke ile yapılan bir turşu. Ve hemen yenmeye hazır bir turşu. 2 gün içerisinde tüketmeye başlayabilirsiniz. İsterseniz kış içinde saklayabilirsiniz. Sadece kavanozun kapağını açtıktan sonra buzdolabında muhafaza edin. Evet, kavanozların kapaklarını iki geri bir ileri tekniğiyle kapatalım.
Közlenmiş jalapeno biber turşumuzun yapımı bu kadar. Evet, gördüğünüz gibi hem görüntüsü hem de lezzeti çok güzel. Bu da közlenmiş jalapeno biber turşumun 3. günü olmuş halde yenmeye hazır şu an. Denediğinizde yorumlara fikirlerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Yeni tarif ve videolarımı izlemek için kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Kanalıma destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere.